Edirne'de pandemiden dolayı uzun süredir kapalı olan yirmi yıldır kahvehane işletmecisi Ercan Topal, kahvehanesini kapatarak manava çevirdi. Kıyık Caddesi'ndeki kahvehanesini kapatarak manav açan Topal, pandemiden dolayı kapalı oldukları için çay kahve satamayınca çözümü meyve sebze satmakta buldu.
Artık pahalı.
Şartlar gereği kahvehaneden çevirdiği manav dükkanında ocağını söndürmeyen Topal, kendisi ve çalışanları için gün içinde çay kahve yapmaya devam ediyor.
Artık çayı kendimize demliyoruz. Yani çay on numara çayımız. Eski çaycı kahvecilik. yirmi yılımızı verdik.
Kıraathane tabelasını kaldırmayan Topal, yirmi yıllık mesleğine pandemiden dolayı son vermek zorunda kaldı.
yirmi yılımızı verdik.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Pandemi nedeniyle işlerinin bozulduğunu aktaran Topal, yaklaşık yirmi yıldır kahvecilik yapıyordum. Pandemi dolayısıyla işlerimiz çok bozuldu. Bize kimse sahip çıkmadı. üç aydır manavlık yapıyoruz dedi.
Ee, ismim Ercan Topal. yirmi yıldır kahvecilik mesleğiyle uğraşıyorum. Bu pandemi dolayısıyla işlerimiz çok bozuldu. Bize kimse sahip çıkmadı. Ee, yaklaşık bir hafta önce, on gün önce e, fiilen bitirdik. Yani daha önce üç aydır manavlık yapıyoruz burada. üç, üç buçuk aydır. Fiilen bırakmamız, resmi olarak bırakmamız on gün oldu. Seviyordum bu mesleği ben. Yani manavlık hep aklımda vardı benim zaten. Bu pandemi de tuzu biberi oldu. E, gelirlerimiz kısıtlandı. Yani gelir gelmeyince mecburen biz de bir yıl aşağı yukarı kahveler kapalı bir yıldır. Zaten insanlar kendileri çekiniyor, gelmiyorlar. Korkuyorlar yani. Açsan da artık kahvelere insan geleceğini zannetmiyorum. Bu kahvecilik en az iki yıl daha böyle gider. Yani iki yıl daha kahvelerde insan beklemesin kimse. Çünkü alışkanlıklar da değişti. Çok uzun bir süredir insanlar kahve alışkanlığından ev alışkanlığına edindiler kendilerine. Yani kahve kültürü diye bir kültür öldürüldü yani. Şu anda daha para kazanma hedefinde değiliz biz. Bizim hedefimiz müşteri kazanmak. Yani ilk önce insanların gözüne girmek. Herkes iyi yapmışsınız diyor. Yani iyi akıl etmişsiniz. Biz geç bile kaldık yani. Keşke ilk kapandığında geçen sene Mart'ın on altısında bu işe başlasaydık. Yani biz ama hep bir ümitle açılır, bugün açılır, yarın açılır. Bizi oyaladılar. Bize kesin bir tarih verilmedi. Hep ucu açık bırakıldı. Esnafı bitirdiler.